Ve annemin o muhteşem muhallebisinden yapıyorum. Siz de sıcak sıcak yiyorsunuz.
Hadi ya. Yapsana gerçekten. Böyle limon kabuğu da koyacaksın mı içine?
Ya tabii canım, annemin muhallebisini diyorum ya. <laughs> Ya bazen evde canım sıkılıyor. Böyle koca bir tencere yapıyorum, yiyorum biliyor musunuz?
Oo. Şennur'a kaç kere tarifi yazdım ama aynısı olmuyor. Yapsan da yesek.
Tamam. Gideyim o zaman. Siz de yalnız şu aranızdaki meseleyi halledin. Tamam mı? Hulusi.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaynanan seviyormuş. Gel biz de yemek yiyoruz.
Yok, yedim ben hala, sağ ol.
Olsun, olsun. Yemesen bile gel.
Peki.
Bizimle sofrada otur. Annen o senin Hulusi.
<laughs> Annem. Hayatı boyunca kendini düşünen bir anne.
Öyle deme. Bak yıllarca bu eve gelinlik etti. Hepimize hizmet etti.
Sonra da babam ölünce toz oldu gitti. <laughs> Gerçi niye size anlatıyorsam, her biri bir tarafa çekip gitmiş kardeşler, tabii ki Ayten yengelerine hak verecekler.
Bana bak delikanlı. Bak susayım susayım diyorum ama olmayacak bu iş galiba. Bir de öyle saçma sapan cümleler kurma yoksa...
Evet kurarsam.
Döverim lan seni. Bacak kadar çocuk gelmiş bir de bize laf sokuyor. Sen kim, niye, nasıl, ne sebeple gitti bu evden biliyor musun? He? Biliyor musun da konuşuyorsun? Hiç sordunuz mu siz? Niye gitti, nereye gitti bu çocuk diye? Ben bu kızı seviyorum baba, anladın mı? Ben bu kızı seviyorum. Başkasıyla evlenmesine müsaade edemem.
Sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Dost doğru eve. Defolup eve gidiyorsun.
Gitmiyorum baba. Anladın mı? Gitmiyorum. Ben bu kızı seviyorum. Başkasıyla evlenmesine müsaade edemem. Yok, sormadan, sorgulamadan sadece suçlayın.